Olmadıkça Allah tövbeyi kabul eder. Ne zaman kabul etmez? Tamam, ölüyorum artık, bitti, son anımız derken e, ben her şeye inandım, şimdi tamam döndüm demek kabul olmaz. Bu şeyde de oluyor. Uçak türbülansa giriyor hava akımından dolayı. Pat pat bir düşünce tabii kanatlar falan takır takır sesler geliyor. Artık ne yapacaksın ki? Paran, pulun, mevkin, yaşın, gücün yetmiyor orada. Bir aşağı değdiği an bittin. O zaman bakıyorsun herkes dudaklar kımıldıyor. Tevbeler başlıyor işte. Efendim günahlarını hatırlıyor, söz veriyor. Rabbim sana söz verdim falan. O ölüm anı artık orada bitti. O ana kadar ne yaptıysan yaptın. Şu anda bitti. Firavun boğulurken Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. Allah da diyor ki kötülük işlemeye devam eden, ölüm gelip çatınca artık tövbe diyen kimseler ile kafir olarak ölenlerin tevbesi geçersizdir. Ölüm gelince artık tevbe yok. Yani boğazından, hançeresinden ölüm hırıltıları çıkmaya başlarken ben de inandım demenin bir faydası yok. Ondan önce inanması lazım. Çünkü imtihan dünyası. Her şey ayan beyan ortada olsa imtihanın bir anlamı olmaz. Ama Allah sezgi veriyor, duygu veriyor, fıtrat veriyor, akıl veriyor, zeka veriyor, kitap veriyor, peygamber veriyor. Bunlarla seçeceksin. İmtihanı bu diyor. Yok, onlar yetmiyor. Ben bir göreyim gözümle, cenneti göreyim, cehennemi göreyim, ateşi göreyim, ondan sonra iman edeyim. Allah'ı göreyim. O zaman imtihan olmaz. O zaman imtihanın bir anlamı kalmaz. İmtihan, iman onun için kıymetli. Dolayısıyla ölüm anındaki e, imanın Firavun'a faydası olmadığı gibi firavunlaşmış ruhlara da oradaki tövbe fayda vermez. Ayet-i kerimelerden ve hadislerden çıkıyor. Önceki hadisi İmam-ı Nevevi Müslim'in kitabından almış. Şimdi okuduğum hadisi de Tirmizi'den almış. Bu ölüm anı gelmedikçe, can boğaza dayanmadıkça hadisini. Tirmizi de bu hadise hadisun hasenun demiş. Hasen hadis ne demek? Hasen hadis, Türkçesine bakarsak Hasan güzel demek. Hüseyin Hasan'ın küçüğü demek, güzelcik anlamında. Ama tabir olarak, terim olarak sahih hadis şartlarından özellikle zapt bakımından biraz kusurlu olan hadislere hasen hadis diyoruz. Sahih hadis neye diyoruz? Beş şartı taşıyacak. Muttasıl bir senet, peygambere senetle ulaşacak. Kopukluk olmayacak. Ondan sonra ravisi adil olacak. Adalet şartı Müslüman olacak, akıllı olacak, buluğa ermiş olacak, mürüvvet kişilik sahibi olacak, bidat sahibi olmayacak, fasık olmayacak. Bunlara adil diyoruz. Yalancı olmayacak. Başka üç, zapt sahibi olacak. Zapt sahibi olmak ne demek? Hafızası güçlü olacak, unutkan olmayacak, gafil olmayacak, yazısı güzel olacak, okuması güzel olacak, ders verirken kapılgan, alıngan, yönlendirilecek bir tip olmayacak, sefih olmayacak, zapt sahibi. Başka? Şaz, başkasına, bütün alimlere muhalefet ediyor. Herkesin dediğinin tersini söylüyor. Öyle olmayacak. İlletli olmayacak, kusur, isimler karıştırılmış, kelimeler karıştırılmış, yanlış yazılmış. Bunlar olursa sahih olamaz. Hasen nasıl oluyor? Zapt bakımından kusur oluşursa hasen oluyor. Çoğunlukla adalet bakımından kusur oluşursa zayıf oluyor veya mevzu oluyor. Evet, hasen hadis demiş. Yani sahihten bir derece daha aşağı. Üçe ayırırsak hadisleri sıhhat bakımından uydurmaları saymayıp sahih, hasen, zayıf diyoruz. Kuvvet sırasına göre orta derecede bir hadis demektir. Evet, bir e, tövbe ile ilgili e, ibretlik bir hadis geliyor yine. Efendim. Ve an Zir bin Hubeyş'in kale eteytu Safvan İbni Assalin radıyallahu anhu es'eluhu anil meshi. Zir bin Hubeyş, Resulullah döneminde yaşadığı halde Hazreti Peygamber'i görememiş. Peygamber devrinde yaşayıp da peygamberi görememek de büyük bir üzüntü sebep olur, değil mi insan? Yani çok büyük bir şahsiyeti, diyelim ki İstanbul'da yaşıyor, siz de geldiniz burada öğrencisiniz. Efendim, onun meclisinde oturup sohbet edemediniz ve o öldü.
Üzülürsünüz. Aynı dönemde yaşadınız. Aradan da elli sene geçti. Talebeleriniz, akrabalarınız vesaire. Sen de İstanbul'da okudun işte o yıllarda, o da oradaydı. Gördün mü, tanıdın mı, nasıl? Yok ben onu göremedim. Demek üzüntü kaynağı. İşte peygamber devrinde yaşayıp Müslüman olduğu halde peygamberi görememiş insanlara sahabi diyemiyoruz. Tabi'in de demiyoruz. Ne diyoruz onlara? Muhadram diyoruz. Muhadram. Muhadramın en üstünü, en faziletlisi olarak muhaddisler kimi kabul ederler?
Ebu Eyyub el Ensari.
Olur mu? O sahabi.
Pardon pardon, ben kafam
He, karıştı.
Veysel Karani.
karıştı. Veysel.
Veysel Karani.
Veysel Karani'nin esas ismi Üveys.
Üveys.
Üveys el-Karni. Üveys el-Karni, biz onu Veysel Karani demişiz. Veysel de oradan geliyor zaten. Üveys el-Karni. Onun için de bir ıstırap, acı yani. Peygambere geliyor ve göremiyor. Çok büyük bir acı. İnsan hayatında en önemli kayıplardan biri olur. Zir bin Hubeyş de öyle. Muhadram'dan, yani Resulullah döneminde yaşamış ama onu görmemiş. Fakat onu görenlerden bu sefer haberleri soruyor. Nasıldı, ne dedi, ne yaptı? İşte Safvan bin Assal'a diyor ki, Es'eluhu anil meshi, ona mesh hakkında sordum. Alel huffeyni, mestler üzerinde. Huf, e, çarık gibi özellikle deriden yapılan, ayağa giyilen papuçlara mest deniyor. Mest diyoruz. Resulullah Efendimiz mest üzerine mesh yapmıştır. Ayaklarını yıkarken abdestte mestin üzerine, mest giymişse mestin üzerine meshetmiştir. Onunla ilgili sordu, sordum. Fekale ma ca'e bike ya Zir, sen niye geldin diye sordu o da. Yani ne seni getirdi? Fekultu ibtigâ'el ilmi. Ona da dedim ki ben ilme olan düşkünlüğüm, sadece ilmi düşünerek geldim. İlme niyet ederek geldim. İbtigâ'ul veç, veç rabbike geçiyor mesela. Allah'ın yüzünü, yani rızasını kazanmak maksadıyla. Burada ilim maksadıyla geldim demek. İbtigâ el ilmi. Fekale, o da dedi ki Assal, Safvan bin Assal, daha doğrusu Safvan, İnnel melaikete, şüphesiz melekler, Melek e, müfredidir. Yani e, tekilidir. Melek kelimesinin çoğulu nedir?
Melek.
Melaike. Melaike gelir. Şüphesiz melekler te'da'u koyarlar. Ecnihateha kanatlarını li talibil ilmi ilim talibi için rıdaen bima yatlubu talep ettiği şeyden razı olarak, yani ilimden razı olarak güzel bir şey istiyor bu talebe diye melek ilim talibinin ayağının altına kanatlarını gererler melekler. <clears throat> Fekultu innehu kad hakke fi sadril mesu alel huffeyni ba'del gaiti vel bevli ve kunte imra'an min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O da diyor ki <clears throat> e, bu mes konusu, mesler üzerine mes konusu benim gönlümü yardı. Yani beni rahatsız etti, endişeye sevk etti, şüpheye sevk etti. Yani tereddüt oluştu. Ee, kalbimi kurcaladı daha Türkçesi. Ee, hak, hak etmek, parçalamak, delmek, yarmak, kurcalamak. Sadri, kal, sadr kalp. Ee, Badel gaiti, büyük abdest bozduktan sonra, vel bevli, küçük abdest bozduktan sonra benim kalbimi kurcalıyor. Nasıl olacak? Bu mes nasıl yapılacak? Ayağına mes giymiş ama gitti abdest bozdu. Şimdi ne olacak? Ve künte imraen min ashabin nebi. Sen ise peygamberin ashabından idin. Feci'tu es'elüke. Bunun için sana geldim. Hel semitahu yezkuru fi zalike şeyen. Sen bu konuda Resulullah'ın bir şey söylediğini işittin mi? Kale neam. Evet işittim dedi Safvan. Kâne ye'muruna, bize emrederdi Allah Resulü izâ kunna sefran ev misafirine. Bir yolculukta ya da misafirken bize emrederdi. Ella nenzi'a hifafena, ayağımızdaki mesleri çıkarmamamızı emrederdi. Ne kadar müddet? Selasete eyyamin ve leyaliye hünne. Üç gün, üç gece ayağımızdaki mesleri çıkarmamamızı emrederdi.
Yani abdestini bozsa bile ayağında mest abdestliyken giymiş, o varsa ayağını yıkama sırasında üzerini meshetmesi yeterlidir. Yolculukta kaç gün mesti çıkarmadan durabilir? Üç gün. Yani yetmiş iki saat. yetmiş iki saat. Ee, yolcu değilse bir gün. yirmi dört saat. İlla min cenabetin, ancak cünüp olmuş, gusül abdesti alması gerekiyorsa mesti çıkarır. Üç gün bekleyemez, bir gün bekleyemez. Mesti çıkarıp gusül abdesti alması lazım. Gusülde mest üzerine mes olmaz. Abdestte olur, gusülde olmaz. Lakin min gaitin ve bevlin ve nevmin, yani tuvaletten gelmiş, uyumuş, efendim büyük abdest, küçük abdest, bunlardan sonra mesheder. E, gusül için gusül gerekiyorsa mes yapamaz. Fekultu hel semi'tehu yezkuru fil heva şey'en. <coughs> Evet. Sevgiye dair peygamberden herhangi bir şey işittin mi diye ona sordum. Buradaki heva kelimesi heves, e, sevgi, saygı o anlamlara gelebilir. Sevgi diye tercüme de edilmiş. Hel semi'tehu yezkuru fil heva şey'en kâle neam. Peygamberin sevgiye dair bir şey zikrettiğini işittin mi diye soruyor Safvan'a Zir, Zir bin Hubeyş. Neam. Evet, künna ma, ma Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin febeyna nahnu indehu. Biz bir yolculukta peygamberle beraber iken iz nadahu a'rabiyyun, bir bedevi ona seslendi. Arabi ne demek? Arabi? Arabi bir Arap demek. Çoğulu ne geliyor? El Arap, Arap geliyor. Arabi'nin çoğulu Arap. Arabi ne demek? Bedevi demek. Elif gelirse başına ayının Arabi, Bedevi. Çoğulu Arap geliyor. Arap değil, Arap geliyor. Galetil A'rabu amennâ kul lem tu'minu velakin kulu eslemna. Hucurat suresinde geliyor. Bedevi yani çölde deveyle şunla bununla yaşayan, e, görgü, Töre, örf, anane, kibarlık, nezaket vesaire ilim çok fazla bilmeyen insanlara bedevi deniyor. İslam dini de köyde yaşamayı kınamıyor, efendim çiftçilik yapmayı, ziraat yapmayı, hayvancılık yapmayı kınamıyor ama bedevi ruhunu taşımayı kınıyor. Medeni ruh istiyor. Bedevilik makbul değil dinimizde, medenilik makbul. Yani şehir şehir kafası makbul. Toplum halinde kurallara uygun olarak yaşamak, ilkeli yaşamak, ilimle, irfanla, kültürle birlikte yoğrulmak makbul. Bedevi kal- kalmak makbul değil. Onun için bedeviler kaba insanlar olarak bilinir. Hadislerde de öyle geçer ama diğer taraftan sahabi de biz peygamber huzurunda ona gerçek manada saygılı olduğumuz için soru soramıyoruz. Her türlü lafa giremiyoruz. Bir bedevi gelse de konuşsa peygamberle biz de dinlesek diye beklerlermiş. Çünkü onun sağ solu belli. Küt diye lafa giriyor. İşte burada bir bedevi geliyor, bağırıyor. İznadahu a'rabiyyun bi savtin lehu cehveliyyin ya Muhammed. Çok açık, yüksek sesle ey Muhammed diye bağırıyor. Feecabehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nahven min savtihi. Ha um. Allah Resulü de onun bağırdığı gibi ona buradayım diyor. Söyle diyor. Fekultu lehu Zir e, Safvan diyor ki ben o adama dedim ki vayhak uğdut min savtik. Yazık, ayıp, ayıp. Sesini kıs. Fe inneke inden nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi aleyhissalatü vesselam yanındasın sen. Peygambere böyle bağırılır mı? Vakat nuhite an haza. Bundan